Hepinize merhaba arkadaşlar. Lemon Academy olarak yine bir canlı yayında sizlerleyiz. Ben Aslıhan ve bugünkü yayınımızın konuysa Mehmet Fatih Şanal. Dilerseniz kendisi aramıza katılırken ben birazcık yayınımızın içeriğinden bahsedeyim sizlere. Bugün İrlanda'da hayat nasıldır? Mehmet Fatih Bey bize bunlardan bahsedecek. İrlanda'daki yüksek lisansından, üniversitelerin eğitim sistemlerinin farklılığından, ülkemizle neler farklıdır? Bunlardan bahsedecek. Sosyal yaşamın farklılıklarından, bunlardan bahsedecek. Sizlerden gelen birkaç soruyu da cevaplayacağız. Bu şekilde bir yayın akışımız olacak ve kendisi birazdan bizimle olacak. Kendisi Griffith College'da yüksek lisans yapmakta şu an, aynı zamanda da çalışmakta. İş, çalışma ve eğitim koşullarını öğreneceğiz kendisinden. Durum nasıldır? İrlanda uygun mudur hem okuyup hem çalışmaya? Bunları göreceğiz. Kendisini yayınımıza davet ediyorum. Evet, sizlerden gelen soruları da bahsettiğim gibi. Merhaba Mehmet Fatih Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz, çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. İlk defa bir canlı yayına katılıyorum. Eğer biraz böyle şey olursa kusura bakmayın.
Öyle mi? <laughs> Estağfurullah, olur mu? Öncelikle bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür etmek istiyorum. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.
O bana ait, o teşekkür bana ait. Siz beni davet ettiniz. Bu yayın mı gitti?
İnternet, evet, bağlantımızla ilgili bir sorun olabilir. Görüntünüz şu an yüklenmiyor ama
Bir daha ha, geldi, evet.
tamam, şu an geldi, evet.
Evet. Hı.
Bir sorun yok değil mi? Benim sesim de görüntüm de tamam.
Yok yok. Hı.
Tamamdır. İzninizle yavaş yavaş sorularıma geçmek istiyorum.
Tabii, hay hay, memnuniyetle.
Öncelikle biz bugün tabii ki İrlanda'yı sizden dinleyeceğiz, eğitim hayatınızı, iş, çalışma koşullarını dinleyeceğiz. Ancak bundan önce bize Mehmet Fatih Şanal kimdir? Birazcık kendinizden bahsedebilir misiniz?
Öncelikle dediğim gibi işte adım Fatih Mehmet Şanal ya da Mehmet Fatih, çok fark etmiyor. 1990 Ankara doğumluyum. Ben Bilkent Üniversitesi Yazılım Mühendisliği mezunuyum.
Hı.
Bu süre zarfında işte 2016'da mezun oldum üniversiteden. Bir 5 seneden fazla da bir çalışma hayatında tecrübem var.
Ya yurt dışını tercih ettik çünkü biliyorsunuz çoğu günümüzdeki yani bizim yaşadığımız insanlar değil, hani gençler demek bize asla düşmez. Yani bizim yaşadığımız insanlar ve bizden gençler biliyor ki yurt dışına biraz daha fazla fırsat var. Ben de bu kararı eşimle beraber verdim. Eşimle beraber geldim hatta buraya.
Evet.
Ondan sonra hem master yapıyoruz hem burada beraber çalışıyoruz. Bu şekilde bir karar oldu.
Çok,
Memnun da kaldık şu ana kadar. Mutluyuz da yani 2 aydır bir süreçte buradayız. Şu anda da mutluyuz yani.
evet, çok sevindik sizin adınıza da çok güzel olmuş.
Hı?
Umarız böyle de devam eder.
İnşallah.
Öncelikle şunu sormak istiyorum. Griffith College'da yüksek lisans yapıyorsunuz şu anda.
Hı? Evet doğru.
Bu gördüğünüz üniversitelerdeki farklılıklar nelerdir? Yani Türkiye'deki üniversitelerle oradaki üniversiteler arasındaki farklılıklar, hocaların size olan tutumları, eğitim sistemi nasıl orada?
Ya şimdi size şöyle söyleyeyim. Hani Avrupa dediğimiz zaman ben çok daha biraz daha farklı eğitim sistemi bekliyordum. Yani daha eğitim şekillerinde biraz daha böyle hani biraz hani filmlerin falan etkileri oluyor ya, daha böyle güzel şeyler görmeyi bekliyordum.
Evet.
Ne yazık ki şu anda eğitim online olduğu için şu anda normal üniversite öğrencileri ve normal master yapan herkes için de dahil olmak üzere eğitim biraz problemli geçiyor. Çünkü aslında okul üzerinde konuşmak gerekirse okul bu dönemin yüz yüze eğitim olacağını planlayarak hareket etmiş.
Hı hı.
Bu sebepten dolayı şu anda online eğitimde olmak çok büyük problem çünkü ne yapacaklarını bilmiyorlar.
Hı hı.
Hani biraz da hani o kafa karışık olmuş ama tabii ki bu sadece bizim okul özelinde olabilir.
Evet.
Yani başka türlü düşünmenize gerek yok. Bu okul özelinde şu anda hani onlar biraz daha programı karıştırmış durumdalar. Daha genel olarak bakacak olursak bunların yöntemi şu, yani şu anda master için şöyle söylüyorlar. Mesela ben de bazı konularda eksik olduğumu hissettiğim yerler oldu. Hocalarla birebir de konuştum. Hani Zoom'dan şey yapıyorsunuz, ayrı bir oda açıyorsunuz veya oradan direkt sorabiliyorsunuz. Hani mesela hocaya da açık açık sordum. Benim gibi soran da mesela bir derste 100 kişi alıyoruz. Benim gibi soran nereden baksanız 15-20 kişisi rahat var. Diyor ki ben bunu bilmiyorum diyor.
Hı hı.
Hocam diyor mesela ben bu konunun işte şu bölümünü bilmiyorum diyor. Cevaplar direkt net. Siz master öğrencisisiniz, bilmek zorundasınız diyor. Araştır o zaman diyor. Çok bir sorumluluk alma taraftarı değiller ve bunu gerçekten burada birçok ırktan, yani memleketten arkadaşımız oldu. Meksikalısı var, Hindistanlısı var, Nijeryalısı var. Yani dünyanın her tarafındaki insanlarla beraberiz ve herkesin tepkisi aslında aynı. Hani adam diyor ki ben bunu görmedim. Mesela onun gördüğünü ben görmüşüm, benim gördüğümü o görmüş. Ben bunu görmedim diyor ama hoca kesinlikle o konuda bir üzerine nasıl söyleyeyim, nasıl açıklayabilirim onu? Üzerine bir sorumluluk almıyor. Bileceksin diyor. Sen master öğrencisen bileceksin diyor.
Evet.
Öbür türlü bir cevap yok.
Bizim sisteme göre yani ben Bilkent'le kıyaslayabiliyorum sadece. Bilkent'e göre ben çok önde görmedim. Onu açık söyleyeyim.
Hmm.
Ya ben Bilkent'e göre çok önde görmedim yani. Hatta bizim sistemimiz çok daha güzeldi. Bizim lablarımız daha daha güzeldi. Ama yani hani kötülemek gibi olmasın ama şu ana kadar tamamen kendi çabamla ilerliyorum. Yani evet master öğrencisiyim ama bu sonuçta üst klas bir ders alıyorsunuz.
Evet.
Bunda da bence hocanın veya işte oradaki yardımcı hocaların, asistanların yardımcı olması lazım. Şu anda yok hani. O umutla gelmesinler yani her şeyime yardım edecekler diye geliyorlarsa tüm okullarda da bu durum böyleymiş.
Evet, yani aslında buradan oraya gidecek olan arkadaşlarımız için çok da farklı bir şey beklemiyor onları bu açıdan diyebiliriz.
Tabii. Tabii tabii kesinlikle. Yani kesinlikle hazırlıklı gitmelerinde fayda var. Onu o kadar söyleyeyim size. Hazırlıklı gidecekler. Hani tamamen ip kendilerinde. Yani hoca bak gösterebilirim. Şurada yardım eden. Ya gerçekten söylüyorum. Mesela benim bölümüm kodla alakalı.
Evet.
Çok basit. Yani o kadar basit ki hani böyle bir bilgisayarın hani bazen yeni bir bilgisayar görürsünüz de tuşunu basıp açamazsınız ya. Benim de problem <laughs> yaşadığım nokta öyle bir noktaydı. Ben sadece hani gerçekten tuşu bulamadım diyeyim size. Hani hocaya soruyorsunuz. Ha diyor ki yapılır. Bak işte internetten araştır. Yani hani dersteyim ben bir yandan hani ekranı ikiye bölüyorsunuz. Burada şeyi görüyorsunuz. Hocanın anlatımlarını. Öbür tarafta programı görüyorsunuz. Takip ediyorum hoca yaparken adam diyor ya yap diyor yani. Şimdi ona uğraşamam diyor. Ya, ve kendim buldum. <laughs> Hani o yüzden durum öyle oluyor.
<laughs> Evet, bu açıdan bir tık zorlayıcı diyebiliriz.
Evet.
O zaman sizin de az önce bahsettiğiniz gibi çok farklı kültürlerden pek çok insan bir arada dediniz burada.
Evet.
Şöyle bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlarıma. İrlanda'da 161 ülkeden yaklaşık 35 binden fazla öğrenci bulunmaktadır.
Doğrudur.
Bu çok ciddi bir aslında kültür farklılığı yaratıyor olmalı. Siz bu farklılıklar hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl başa çıktınız açıkçası?
Valla genel olarak hani şöyle söyleyeyim. Buraya gelenler İrlanda'nın kültürüne alışıyor. Çünkü İrlanda biraz böyle kendileri de kabul ediyorlar bunu. Bu arada sakın şey yapmayın yani. Hani okul için dediklerim de aynı, şey için dediklerim de aynı, buradaki insanlar için dediklerim de aynı. Buraya gelen farklı insanlar da buraya hemen adapte oluyor. Çünkü İrlandalılar rahat ve biraz da böyle çalışmadan uzak tipler ondan sonra.
Hmm.
O yüzden insanlar çok kolay alışabiliyor. Yani burada dediğim gibi işte Meksikalısı, Fransızı, Hindistanlısı hepsi onlara direkt alışıyor. Kültür farkını çok görebiliyor musunuz? Şu anda göremiyorum. Neden derseniz de her yer kapalı. Şu anda biliyorsunuz bir lockdown mevcut.
Hmm.
Her yer kapalı. Sadece işte burada doğal güzelliklerin olduğu yerlerde yürüyüp gezebiliyorsunuz. İşte kanallar var. Burada çok güzel büyük parklar var. Oralarda gezebiliyorsunuz. Onda da hani böyle çok şey yapamıyorsunuz. Yani birinin yanına gidip de merhaba nasılsın tarzı tanışma çok olmuyor. Hani sadece hani insanların yaptığı hobileri işte konuşmaları şahit olabiliyorsunuz.
Evet.
Öbür türlüsünde yani çok kültürü şu ana görebildim mi farklı kültürü şu ana kadar göremedim. Ama alışıyorsunuz.
Evet, teşekkür ederiz bu bilgi için de.
Hı.
Bir diğer sorumuz aslında öğrencilerin çok fazla kafasını kurcalayan bir mevzu. İrlanda'daki iş ve çalışma koşulları.
Hı. Evet.
Yani bildiğiniz üzere uluslararası anlamda çok aslında rağbet gören, öğrencilerin çalışma anlamında da fırsat olarak gördüğü uğrak noktası İrlanda.
Evet.
Öğrenciler burada hem okuyup hem çalışabilirler mi? İş fırsatları nasıldır? Eğitim durumu buna müsait midir? Bu konudaki görüşlerinizi merak ediyoruz.
Şimdi pandemi olduğu için her şey böyle çok sağlıklı şekilde ilerlemiyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani şu pandemi biraz beklemeleri lazım. Eğer gerçekten hani takip edip de bu konu hakkında bilgi almak isteyen arkadaşlar olursa da, hatta ben de bir YouTube sayfası açmıştım. Bununla alakalı da bilgi paylaşıyorum. İsteyen onu da takip edebilir. Şimdi şöyle bir şey var. Pandemi öncesi ve pandemi hani pandemi yokken ve pandemi varken de ikiye bölmemiz gerekiyor. Şu an pandemi olduğu için her taraf kapalı. Burada öğrenciler, burada ben de yurtta kalıyorum zaten. Burada öğrenci arkadaşlar da var. Ben iş ayarlayıp gelmiştim. O yüzden benim için sıkıntı olmamıştı ama normal şekilde iş bulamıyorsunuz şu anda. Sıkıntı öyle. Yani her yer kapalı. Hani bizim Türkiye gibi kıyas etmeyin. Burada sadece bu işte fast food dükkanları açık, eczaneler açık ve bazı sağlık kuruluşları açık. Öbür tarafta aklınıza ne geliyorsa kapalı. Yani sanki hayalet bir şehirde yürüyormuşsunuz gibi bir imaj oluyor. O yüzden hani şu pandemi özellikle buradaki seviye düşene kadar gelecek arkadaş varsa ki zaten biraz zor geliyor. Sadece master'ı kabul ediyorlarmış.
Evet,
Çok büyük problem. Ama hani pandemisiz bir hayatı düşünecek olursak, çünkü ben de defalarca sordum. Hani bu çünkü hep hayat böyleyse burada çok doğru bir tercih değil. Çünkü burada artık bunalırsınız. Yani hani burada hayat geçmez.
evet,
Buraya benden önce gelmiş arkadaşım da var. Aynı bölümdeyiz hatta kendisiyle de. Bana Erasmus'ta gelmiş birkaç sene önce. Şimdi de benden bir dönem önce de yine okuluna devam ediyor. Çok daha farklı bir ülke olduğunu, çok daha farklı bir şehir olduğunu söylüyor. İmkanların çok güzel olduğunu söyledi. Evet, bunu da görüyorsunuz çok net bir şekilde. Öğrenci olarak benim şahit olduğum birkaç kişi var. Mesela adam dil okulu olarak gelmiş. Sonrasında master programına devam etmek istiyor. Aileden de destek gelmiyor. Malum işte burada bir master'a yazılırsanız 12-13 bin euro. Türkiye parası nereden baksanız 120 bin, 130 bin TL'ye geliyor. Çok büyük para. Şöyle söyleyeyim size. Hem master öğrencisi olup hem de burada çalışarak, böyle normal part-time işe çalışarak hem kalma ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Hem de master paranızı çok rahat bir şekilde ödeyebilirsiniz ve normal hayatınıza devam edebilirsiniz. Bunu yapan benim şu anda şahit olduğum 4-5 arkadaşım da var. Adam 12-13 bin euroyu ödemiş.
evet.
Ondan sonra hani normal part-time çalışıyor. Her zaman part-time olmuyor. Burada hep part-time'a takılmamak lazım. Yazıyor yani. Adam 20 saat çalışacaksın diyor ama 20 saat çalıştıran yok genelde. Ondan sonra biraz da özveri olması gerekiyor ama şöyle söyleyeyim. Pandemisiz bir zamanda gelen kişiler çok rahat bir şekilde hem okuyabilirler hem okuma masraflarını çıkarabilirler. Yapılabilir yani. Hiç şüpheleri olmasın o konuda.
Evet, birazcık pandemisiz bir hayat olduğu zaman daha rahat.
Ha,
Tabii ki.
tabii tabii. Zaten Nisan'da biraz azaltmayı düşünüyorlar. Çünkü buradaki insanlar da biraz psikolojisi bozuldu artık.
Hı hı.
Ya zaten Haziran'dan sonra normal hayata döneceklerini iddia ediyorlar. Yani biz de burada hani İrlandalılarla da görüşüyoruz. Burada daha önce mesela 9 sene yaşamış burada benim Türk arkadaşım da var. Onlarla da görüşüyorum. Hani o çok daha büyük bir firmada çok daha güzel bir şekilde çalışıyor. O da diyor yani hani özellikle Haziran'dan sonra her şey düştükten sonra biraz daha mantıklı ilerleyecek diyor.
Evet, teşekkür ederiz. Umarız arkadaşlarımız için de bu gayet aydınlatıcı olmuştur, öyle düşünüyorum.
İnşallah. Tabii tabii.
Dilerseniz aşağıdan gelen sorulara bakalım birkaç tanesine.
Tabii.
Bir arkadaşımız demiş ki daha önce ben de Dublin'de dil okuluna gitmiştim ama bir türlü geyiklerle karşılaşamadım. Siz Phoenix'te geyikleri görüp besleyebildiniz mi? Demiş.
Vallahi daha gidemedim onu ben de gördüm bu arada. Ya daha gidemedim oraya çünkü Phoenix Park şimdi şöyle bir durum daha var ya, pandemi olduğu için işte her şey kısıtlı. Bulunduğunuz yeri 5 kilometre çapında terk edemiyorsunuz.
Hı hı.
Burada polisler, gardalar var. Garda direkt kontrol ediyor. Hani yani denk gelme ihtimali var. Genelde arabaları kontrol ediyorlar ama yaya olarak veya otobüste de kontrol ettikleri olabiliyor. Hani bulunduğunuz ikametgahınızı sonuçta yer belli. Adam da onu direkt bulabiliyor. 5 kilometre eğer terk ederseniz 2500 euro gibi bir cezası var. O yüzden Phoenix Park da benim buradan ortalama 7-8 kilometreye geliyor. Aslında eşimle beraber gitmek çok istedik. Fakat hani biraz da korktuk. Hani bu 5 kilometre olayını terk etmeyelim diye. Bir de malum Nisan'da açılacağını duyunca hem havalar da güzel olur. Hem de o şekilde ilerleriz dedik. Daha gidemedim ama gidip de paylaşan arkadaşlarım var.
Evet.
Hatta cesaret edip kuralları hiçe sayıp da giden arkadaşlarım da var. Onlar da bana biraz bilgi paylaştılar. Ondan sonra şey ne derler ona? Güzel. Ben de gideceğim. Gidersen ben de paylaşım yapacağım.
Tabii ki çok mutlu oluruz. Heyecanla bekliyoruz o halde.
Tabii.
Çok önemli bir soru sorulmuş aslında. Dublin'de öğrenci olarak yaşam maliyetleriniz ortalama ne kadar tutuyor diye sorulmuş.
Ha. Hemen şöyle söyleyeyim. Onu da hızlı bir şekilde. Bu tamamen kişinin kendisine bağlı. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani öğrenci olduğunuzu unutmamanız gerektiğini bir kere en başta bu bizim sizin birinci şeyiniz olmalı. Yol olmalı. Öğrenciyim. Öğrenci dediğiniz gerekirse makarna patates de yer. Öğrenci dediğiniz gerekirse aç da takılır. Bunu bir kere kabul etmeniz gerekiyor. Onu şey yapacaksınız. <clears throat> Kalacağınız yer çok önemli. Aile yanında kalabiliyorsunuz. 400, 500, 600 euro arasında aile yanında kalabiliyorsunuz. Bu host family isim olarak geçiyorlar. Benim bir arkadaşım burada 400 euro falan veriyor. Hani bir oda sadece. Bir oda. Tabii bunların içinde bazen hani size yemek desteği de verebiliyorlar. Hani şey de yapıyor mesela. Diyor ki sen faturalar hiçbir şeye uğraşmayacaksın. Daha 2 gün önce tanıştım. Elçiyle tanıştığım bir çocuk ne dedi bana? 600 euro. Evet. Ailenin yanında kalıyorum dedi. Bütün faturalar ve yemek falan dahil 600 euro veriyorum dedi. Bir odası var sadece. Hani kendi eviniz gibi düşünün.
Evet.
Hani normal ailelerimiz yanında kaldığımız ev gibi düşünün. Bir oda var. O da 600 euroya her şeyinizi işte karşılayabiliyorsunuz. O şekilde oluyor. Ben yurtta kalıyorum. Ben de kişi başı ortalama o kadar vermiş oluyorum. Ama tabii ben biraz daha güvenlikli şey oluyor. Sadece yediğiniz içtiğinizi tabii burada ben ödemek zorundayım.
Evet.
Market masrafında hani normal market masrafı olarak da size şunu söyleyebilirim. Haftalık, bakın haftalık 50 euro çok bile geliyor. Bunun içerisinde hani yediğiniz, içtiğiniz, hani aklınıza ne geliyorsa yani içki de dahil söyleyeyim. Yani içen de tabii bu oranı da vardır bunda. Hani sürekli gece gündüz ona takılırsanız öyle bir şey olmaz ama hani eğer içki de içmek istiyorum diyorsanız 50 euro gayet yeterli bir rakam. Haftalık.
Evet.
Bu iki kişi, ben hani iki kişi olduğum için şey yapıyorum. Ha, tek kişi olsanız da ne olur? 25 euroya düşmez emin olun. Ama 40 euroya da geçmez.
Evet. Gerçekten çok aslında aydınlatıcı konuştuk. Çok teşekkür ederiz bunun için de.
Hı hı. Tabii.
Bir diğer sorumuz, sizce konfor açısından aile yanı mı yurt mu diye sormuş bir arkadaşımız.
Şimdi benim yurdum bence otel gibi. 3 yıldızlı, 4 yıldızlı otel şeyinde, klasında. Aile yanını ben eşimle gelmesem de tercih eder miydim? Zor. Hani çok böyle arada çok manyak bir para farkı olmadığı sürece aile yanında çok tercih etmek istemiyorum. Çünkü hani kendi adıma söyleyeyim. Ben oralarda çok rahat edemiyorum. Sonuçta hani başkasının evi oluyor ya. Hani çok bir şey yapmıyorum ama maddi açıdan düşünecek olursak aile yanı yurda göre daha uygun oluyor.
Evet.
Tabii mesela dil okuluna gelmek isteyen biraz daha fazla olduğu için aile yanında da dilinizi biraz daha fazla geliştirebiliyorsunuz. O da ayrı bir noktası. Benim tercihim yurt oldu. Benim ailem de, yani eşimin ailesi ve benim ailem de zaten aile yanı gibi bir şey asla düşünmedi. Çünkü burada çift olarak da kalabiliyorsunuz. Size bildiğiniz büyük oda da verebiliyorlar.
Evet.
Bu tamamen kişiye bağlı. Rahat edebilirim diyorsanız, hani şey yapabilirim diyorsa bilmiyorum ama ben yurdu tercih ettim ya.
<laughs>
Hani yurt daha iyi yani. Çünkü şöyle bir şey var.
Evet.
Şu anda bizim bulunduğumuz yurtta banyo bizim odamızın içerisinde. Yani ebeveyn banyosu gibi yani kendimize ait bir banyomuz var. Sadece mutfak ortak kullanım alanı. Onda da sadece yanımızda bir hanım, kadın diyeyim hani öyle diyor ya şey. Bir kadın var yanımızda sadece hanım kız arkadaşımız artık. Ondan sonra o da yani sessiz sakin birisi. Hatta o da çalışıyor bu okulun mezunu. Sadece o mutfak ortak kullanım alanı. Geri kalan hepsinde hani normal bir evimiz gibi, küçük bir ev gibi düşünün. O yüzden çok daha rahat ediyorsunuz. Ha, biraz daha pahalı ama rahatlığım bence daha önemli.
Evet. Evet. Yani kişi önceliklerine göre bu durum değişir diyebiliriz o halde.
Tabii, tabii bence aynen.
Peki, teşekkür ederiz. Yine bir sorumuzla devam ediyorum.
Tabii.
İrlandalıların aksanına alışabildiniz mi? <laughs> Demiş bir arkadaşımız.
Yok ya. Ona alışamıyorsunuz. Her şeyin sonuna iş getiriyorlar ya. O çok ilginç. Yani hani Hem hızlı konuşuyorlar hem de böyle her şeyin sonuna iş getiriyorlar.
Evet.
Yani ben master programına kabul alacak kadar bir İngilizce biliyorum. Seviyem de gayet güzeldi. <laughs> Ondan Bilkent mezunuyum. Hani hiç kendimi o konuda eksik hissetmedim ama hani dediğim gibi sürekli iş getiriyor. Yani böyle bazı şeylerde gerçekten aval aval bakıyorsunuz. Ha bir de maske de var çoğunda. Hani bazen konuşurken şeye denk geliyor. Gene böyle parklarda falan çok hiç problem yaşamıyorsunuz ama hem ağzında maske hem de bir de bu kendi garip aksanları. Bakın garip diyorum ha. Şey değil. Mesela İngilizlerle falan da denk geliyoruz. İngilizler gerçekten çok güzel konuşuyor. Ya tamam hani British aksan diyorsunuz. Böyle biraz daha şey konuşuyor diyorsunuz ama yok.
Evet.
Adam gayet tane tane konuşuyor. İrlandalar yutuyor. Tamamen yutuyor ve anlamıyorsunuz. Ben anlayamıyorum. Hani o gene kişiye bağlı ama ben o konuda biraz problem yaşıyorum diyebilirim size.
Evet, bu birazcık zorlamış sanırım sizi.
Tabii.
Arkadaşlarımız da yani bizim için alışmak bir tık zor olabilir, evet.
Yok hani normal hani Amerikalı ve İngiliz aksanı tamam da İrlandalılar çok hoşunuza gidecek aksanda değiller işin içi.
Çok teşekkür ederiz. Evet, teşekkür ederiz. Yayından gelen sorularımızı şimdilik bu kadar tutuyoruz.
Tamam.
Son olarak bu yayını izleyen, İrlanda'da yüksek lisans yapmak isteyen arkadaşlarımıza ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz? Bunu merak ediyoruz.
Ya şimdi tekrar başta da söylediğim gibi Türkiye evet şu anda ekonomik olarak kötü durumda. İnsanlar memnun değil. Sıkıntı yaşıyoruz. Bunu olmasını da gerçekten canı gönülden söylüyorum. İstemem. Ben de vatansever bir insanım. Böyle bir şey olsun asla istemem. Hani şimdi şey de diyebilirler. Niye geldin o zaman? Ya dedim, çok başka hedeflerim vardı. O yüzden geldim. Ama gelmek isteyenler ilk başta çok gereksiz hayale kapılmasınlar. Yani her şey böyle güllük gülistanlık olacak. Şöyle güzel bir eğitim olacak. Böyle olacak. Tamamen burada iş sizde bitiyor. Bunu asla kafanızdan çıkartmayacaksınız. Evet, kan ve gözyaşı oluyor diyorlar ya, evet. Kan da oluyor çünkü dersler gerçekten çok zor olabiliyor. Gözyaşı da oluyor, özlem olabiliyor. Ailenizi özlüyorsunuz, arkadaşlarınızı özlüyorsunuz. Bunlar da olabiliyor. Bunları asla unutmamaları gerekiyor. Ama korkacak da hiçbir şey yok. Alışma süreci çok basit. Burada insanlar evet yardımseverler. Şey değiller yani böyle yabani bir tavır yok. Yolda geçerken bile birine böyle yüzüne baktığınız zaman bir karşılığını alabiliyorsunuz. Böyle hani hoş bir tebessümle karşılık verdiğiniz zaman karşılığını alabiliyorsunuz. Bu da hoş bir şey. Yani burada korkmasınlar. Gelmek isterlerse de dediğim gibi yani beni de Instagram'dan da YouTube'dan da hani artık nereden isterlerse ulaşıp bana da soru sorabilirler. Ben de bildiğim kadar yardımcı olabilirim. Korkacakları bir şey yok. Ama tek bir noktaları var. Gelmeden önce iyi araştırsınlar. Çünkü işte dediğim gibi host family'yi sordunuz. Soranlar çok fazla. Host family olayı biraz problem.
Evet.
Yurt bazen sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Bazen ders içerikleri bize göre farklı oluyor. Bakın emin olun aynı isim olsa bile ders içerikleri farklı olabiliyor. Sadece bunları araştırmaları gerekiyor.
Evet.
Ek olarak da İrlanda'nın bürokratik işleri çok ağır. Bakın burada göçmenlik bürosuna gidip sizin şey yapmanız gerekiyor. Kendinizi kaydettirmeniz gerekiyor. Ben hala randevu alamadım. Bana da girerken pasaport kontrolündeki Polis şey dedi. Şu anda pandemi olduğu için bu GNIB denen bir başvuruyu yapmanız çok büyük vakit alacak. O yüzden dedi rahat olun dedi. Randevu alıyorsunuz. Randevu 3-4 ay sonraya atıyor. Düşün yani ben hani bunu bildiriyorsunuz. Hani o yüzden bu tür şeyleri araştırıp gelirlerse hani önden rahat ederler. Hani direkt böyle dımdızlak gelmelerinin hiçbir anlamı yok. Çünkü gerçekten kimse yardım edemiyor. Hani burada torpil morpil tarzı bir şey asla dönmediği için hiçbir şey kimse yardım edemiyor. Çünkü bekliyorsunuz. Sürekli bir randevu bekliyorsunuz. Bir süre bekliyorsunuz. Onlarca korkacak hiçbir şeyleri yok. Dediğim gibi bana da ulaşabilirler. Hani YouTube'dan ulaşabilirler, Instagram'dan ulaşabilirler. Ben de elimden geldiği kadar cevap veriyorum. Hatta hiç cevap vermediğim de yok. Her türlü ben de elimden geldiği yardımcı olurum. Hiç sıkıntı yok yani.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Eminiz ki sorusu olan arkadaşlar da aklına takılan bir nokta olduğunda size ulaşmak isteyebilirler.
Tabii. Tabii.
Sosyal medya üzerinden. Çok teşekkür ederiz. Bize vakit ayırdığınız için, kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim tekrar.
Bizim için oldukça keyifli bir yayındı. Umarım sizin için de öyle olmuştur.
Benim için de gerçekten davetiniz benim için çok büyük mutluluktu. Umarım yararlı olmuştur. Yine eğer size de soru gelirse hani bana ulaşmadan ben yine cevaplamak isterim.
Umarım.
Hiç önemli şey benim için sıkıntı değil. Hatta büyük de mutluluk. O konuda gelenleri de beklerim.
Teşekkür ederim.
Buraya belki bana arkadaş olurlar gelirlerse.
Tabii ki.
<laughs> Güzel olur yani.
<laughs> O zaman iletişim için Mehmet Fatih Bey'le <laughs> görüşebilirsiniz.
Aynen.
<laughs> Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun.
Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay, görüşmek üzere.
Katılan arkadaşlarımıza da çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar umarız faydalı bir yayın olmuştur. Sizin için de iyi akşamlar, iyi günler diliyoruz.